Siz yemek yemeyeceğinize
Selam.
Merhaba.
eminsiniz değil mi?
Bugün güzel enerjimizle sizinle Karşıyaka'da gezdik bugün arkadaşımla. Sonra Menemen'e geldik. Burada da sohbet ediyoruz. Sohbetimize devam ediyoruz. Ve sohbetimize siz de katılın istedik. Öyle. <laughs>
Evet, sizinle paylaşmak istediğimiz, belki size de yol gösterecek demeyeyim de fikir verebilecek fikirlerimiz var. Katılırsınız, katılmazsınız ama paylaşmak istedik.
Evet.
Örnek, problem yaşıyoruz hepimiz. Öfke, endişe, yakınlarımıza sinirleniyoruz, iş yerinde sinirleniyoruz. Hayal kırıklıklarımız oluyor, mutsuzluklarımız oluyor.
Yani şöyle söyleyelim. Birçok insan hayatından memnun musun diye sorduğumuzda aslında memnun değil. Çünkü birçok aksaklık var. Mutlaka hayatının belli bir yerinde aksaklıklar var ve bu aksaklıklar neden var? Yani onları çözebilir miyiz? O aksaklıkları acaba hayatımızı biz mi yaratıyoruz? Biz mi onları yaratıyoruz? Buna girelim biraz bence.
Evet. Evet, yani odaklandığımız negatif durumlar bize sürekli o negatif durumların yaşamamıza mı sebep oluyor? Yani odak noktamız neyse sürekli onlarla, evet, odak noktamız, evet, aynen o şekilde.
Onu mu çoğaltıyoruz? Değil mi? Aynen öyle değil mi? Yani mesela endişeye odaklısın. Endişeyi düşündükçe, o duyguyu ürettikçe, hani böyle manifest tekniği vardır ya, anlatırlar, hani o duyguya gir, işte onu iste ve ona sürekli odaklan. Bu iyi bir şey tabii ama biz gün içerisinde ne kadar iyi bir şeye odaklanabiliyoruz? Endişelerimiz mesela yüzde diyelim 70'ini kaplıyorsa hayatımızda gün içerisinde o düşünceler, o duygu içerisindeysek biz nasıl iyi bir şey yaratabiliriz?
Evet, hayat, ekonomik kaygılar, <clears throat> kötü haberler, canımızı sıkan beklenmedik anda birden gelişen olumsuz haberler bizim tabii ki modumuzu düşürüyor.
Biz o moddan nasıl çıkacağız?
Evet,
Ya da o moda girmemek mümkün mü?
evet.
Ben şöyle düşünüyorum bu konuda.
Ne düşünüyorsun?
Yani o moda girmemek mümkün. Çünkü zihnimize ne verirsek bize onu tekrarlıyor. Yani örnek veriyorum, çok olumsuz bir haber izlediniz ve ülke ekonomisiyle ilgili. Bir süre sonra şunu düşünürken bulabilirsiniz kendinizi. Yani eğer kendinizi o farkındalığa varırsanız, yani düşüncelerinizi izlerseniz, işte ya ne olacak bu ülkenin hali, gelecek kaygısı, işte biz ne yapacağız?
Evet, ayı geçirebilecek miyim?
Ay geç, yani bu artık her şeyi birbirine arka arkaya bağlayan bir süreç. O yüzden bir kere ilk önce yani bu olaylarla ilgilenmeye başlayan insanlar için önce şunu tavsiye edebilirim ben kendi adıma. Çünkü ben öyle yaptım.
Olumsuz hiçbir haber izlemiyorum. Yani bu şey şu demek değil, bu yanlış anlaşılsın istemem. Hani sanki olumsuzluklara kendimizi kapattık, kayıtsız kalmak anlamı taşımıyor.
Kayıtsız. Evet.
Yani eğer yapabileceğim bir şey varsa tabii ki ona katılırım, yapmak isterim. O ayrı bir şey. Ama o şey benim hayatımda benim değiştirebileceğim bir şey değilse benim hayatıma girmese de olur.
Evet.
Çünkü zihnim onunla meşgul olup beni dengesizleştirecek.
Evet.
Ben dengesiz olursam nasıl mutlu olabilirim?
Evet, verimli olamayız değil mi?
Yani olamayız.
Yani çevremizdeki insanlara karşı, annemize, ailemize, eşimize, dostumuza karşı kendi verimimiz düşer.
Olamayız. Evet.
O yüzden de
Eğlenelim. <laughs> Yani modumuzu yüksek. Biz Nazmiye ile ikimizin en güzel özelliği şu. Biz ikimiz bir aradayken modumuz hep yüksek. Hep olumlu şeyler söylüyoruz, güzel şeyler söylüyoruz. Birbirimize olumsuz bir şey olduğu zaman hemen düzeltiriz.
evet, evet.
Tamam oradan çık, çık oradan, değil mi?
Birbirimiz, evet. Ha şu şeyimiz var, şöyle bir kodumuz var, çöp.
Yani
Atıyorum mesela canımı sıkan bir tatsız olayda. Ya şöyle bir şey oldu Fernaz, gerçekten çok. Nazmiye o bilgi çöp bilgi. Çöp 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 çöp. Bir bakıyorsun o bilgiden odağın aniden dönüyor ve başka bir şeye odaklanmaya başlıyorsun.
dönüyor, başka bir şeye odaklanmaya başlıyor.
Ha bu her zaman kolay değil yani. Hani hayat,
Ya şöyle, aslında sözünü kestim ama yani burada onu söylemek istiyorum. Zihin, ya maymun zihin derler ya, yani oradan oraya zıplıyor, seni oradan oraya taşıyor. Zihnini yönetemeyen insan dünyasını yönetemez. Bu böyle yani.
evet.
Ama bunu değiştirmek bizim elimizde. Neden? Çünkü zihnimizi belli bir yere odaklanmışsa, yani kötü bir enerjinin içindeysek, kötü bir şey düşünüyorsak onu buradan bu tarafa çevirebilmek zaten zihnini yönetmek demek. Ya da mesela kötü bir şey yaşadın değil mi? O anda o problemi sürdürmemek. Yani tamam bunu yaşadım, bitti, üzüldüm, evet. Ama bu geçti, tamam, artık orada kalma.
Evet, yani problemi sürekli tekrarlamanın, üzülmenin, vah vah tüh tühün kesinlikle problemin çözümüne hiçbir zaman katkısı olmuyor.
Yok, yok. Zaten Nazmiye'yi ben hep sevmişimdir o özelliğini. Yani şey var onda. Çözüm odaklı. Yani hiç sorunu düşünmez. Hep böyle çözüme odaklanır. Yani o özelliğini çok seviyorum.
Evet oldu. Evet olan oldu. Bu kırıldı. Ne yapacağım? Çöpe mi atacağım? Yapıştıracağım. Ona odaklanıyorum. Vah niye kırıldı? Ne yapacağım? Ne edeceğim? Dikkat etseydim şöyle böyle. Bunun hiçbir şekilde bir faydası yok yani.
Yok. Çözüme yani şimdi sorunu üreten zihin aynı zamanda çözümü de üretir. Yani aynı zihni doğru kullandığında, çözüme odakladığında bu sefer sana çözüm verecek. O zaman soruna odaklamanın ne anlamı var?
Evet.
Değil mi? Yani neyi çözebilirsin ki hayatında?
Evet, biz böyle bir yol bulduk. Bir de bugün aslında kayıt altına almadığımız bir konumuz da Negatif odaklanırsak negatif ve olumsuz olaylarla muhatap oluyoruz. Pozitife odaklanırsak pozitif olaylara maruz kalıyoruz.
Kesinlikle maruz kalıyoruz. Çünkü evren yani şöyle bir sistemi var. Sen A dersen A veriyor. B dersen B veriyor. Endişe dersen endişe veriyor. Yani evren sana şöyle düşünmüyor. Yani o endişeli düşünüyor ama ben ona mutluluk vereyim. Hadi o bu sefer mutlu olsun demiyor. Yani sistem şey, endişe o duygu, yani duyguyla çalıştığını düşünüyorum ben evrenin yasalarının.
Evet, evet. Frekanslar, titreşimler.
Bir şey düşündün, duygu oluştu. O duyguyla çalışıyor. Yani sana o duyguyu vermeye devam ediyor. O zaman belki en önemli şey neşeye geçebilmek. Yani o üzüntüyü orada bırakıp ya tamam bitti, üzüldüm, geçti gitti deyip neşeye geçebilmek.
Mutluluğu, evet, bize mutluluk veren olaylara yönelebilmek. Çok klasik gelecek çoğu insan için ama sevmek yani. Sevgi gerçekten bir ilaç.
Sevmek.
Bizim özümüz zaten sevgi.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Doğa sevgisi, hayvan sevgisi, insan sevgisi, çocuk sevgisi.
Evet. Yani sevin değil mi? Neyi severseniz sevin yani. Ama gün içerisinde bir çiçeği sevin, bir böceği sevin, her şeyi sevin.
Evet, çok sıradan yani günlerce yani her gün bu tür videolar, bu tür söylemlerle karşılaşabilirsiniz. Ama gerçek, tek gerçek bence bu yani. Sevmek.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani bak ben şunu düşünüyorum. Kesinlikle bu dünyaya bir geliş amacımız var. Yani bu dünyada sadece şey hani çocuk yapayım, evleneyim, işte yaşayayım, öleyim diye gelmiş olamayız. Yani ben bunu liseden beri böyle düşünüyorum. Ha o zamanlar çok isyankardım, o çok ayrı. İşte ben her şeye isyan eden bir tiptim. İşte niye böyle, niye böyle?
Oldun. Evet.
Cehennemde yaşıyoruz, ne işim var benim burada gibi böyle isyanlarım vardı. Ama o isyanlar da sonra beni şeye getirdi. Yani isyan ettiğinde isyan edeceğin şeyler <clears throat> yaşıyorsun. Mutlu olduğunda mutluluk devam ediyor.
Evet.
Hani şey kötü başladı gün, arka mesela işte bir kahve fincanını yere düşürdün.
Evet.
Ah dedin, çok kötü. Oradan çıkamadın.
Çok önemli porselenimin takımı gitti falan filan.
He, başladın. Sonra arkasından başka bir şey. Arkasından pantolonun yırtılır. Ne bileyim işte o kızarsın.
Evet, komşuna kızarsın. Dolmuşu kaçırırsın,
Çıkarsın evden, bir kavgayla karşılaşırsın.
sinirlenirsin veya bir şekilde.
Yani. Hani arka arkaya gelir, hani öyle derler ya, nasıl başladıysa öyle gider. Niye öyle gitsin? Kim söylüyor? Yani bunu kim söylüyor?
Öyle mi olmalı?
Öyle olmak zorunda mı? Yani bir şey kötü başlamış olabilir, canını sıkmış olabilir ama orada kalmayabilirsin.
Evet.
Değiştirirsin yani, odağını değiştirirsin. Tamam, oldu, bitti. Geçmiş olsun, bitti. Yani bunu diyebilmek değil mi bence?
Çünkü şimdi evet oldu geçti bitti diyoruz ya, çoğu kişi düşünecek, şu şekilde düşünecek, ne kadar basit, oldu bitti geçti. Yani herkes bunu bu kadar kolay nasıl geçişi yapabilir diyecek ama yapmayalım.
Çalışınca oluyor.
Bir örnek veriyorum, bu geçişi yapmayalım. Ben sizin kadar pozitif düşünmüyorum. Sorunlarımı bu kadar geçiştiremem diyorsanız ne yapacaksınız peki? Yani günlerce, saatlerce
O duygu içerisinde kalarak o size ne verecek?
ne verecek?
Hayatınızda neyi değiştirebilirsiniz bu şekilde? Ya insanlar bilseydi ki ağzından çıkan her sözcük, her sözcük bir şekilde bir yaratım yapıyor.
Evet.
Böyle yaşamaya devam eder miydiniz? Bunun emin olsan, yani bundan emin olsan, ben bundan 100 yıl sonra bundan herkesin emin olacağından eminim. Zaten oraya doğru bir gidiş var. Yani bir şekilde bir uyanış, bir farkındalık alanı var. Ve o en son geleceğimiz nokta o olacak. Yani biz yaratıyoruz. İşte mesela bugün ne dedik ya? İşte bu en konuşurken fark ediyor. Biz birbirimizde daha çok fark ediyoruz onu.
Evet, evet.
Mesela işte ya acıdım ya diyor Nazmiye mesela. Bir şey görüyor. Ay yazık falan böyle.
Evet, üzülüyorum.
Acıdım yazık. Mesela ağzından çıkan acıdım ve yazıksa kendine dönüp bakacaksın. Acıdım, kendime acıyorum. Yazık, kendime yazık diyorum. Yani aslında karşıda gördüğümüz her şey bir Matrix, yani hiçbir şey yok. Bir tek sen varsın, öyle düşün. Yani kişi olarak, beden olarak değil. Bir tane benlik var ve o benlikte sana hep bir şeyler yansıtıyor.
Aynalama.
Sen yazık diyorsan evet, o yazık sende var. Acıyorsan o acıma duygusu sende var. Yani bunları görüp çözdüğünde, altyapıya indiğinde o zaman işte hayatta bir şeyler değişmeye başlıyor. Yani o çözüldükçe, o senden gittikçe o öz dediğimiz, yani içimizde sevgi dediğimiz ve bu sevgi maalesef insanların anladığı gibi bir sevgi değil. İki insan birbirini sever ama o bir taraf onun istemediği bir şey yaptığı zaman aa nefret ediyorum senden diyebilir. Yani sevgi böyle bir şey değil. Sevgi dediğimiz gerçek hakikat sevgisi dediğimiz şey her şeyi sevebilmek, birlik bilinci, olduğu gibi sevebilmek.
Olduğu gibi sevebilmek.
Tabii ki o bilince ulaşmak için hepimiz bu yoldayız. Ben yani bu geliş amacımız dedim ya, ben böyle düşünüyorum.
Evet. Mesela biraz aynalamaya da değinebilir misin Fernaz? Yani <clears throat> hani mesela öfkeleniyoruz ya birine. Karşımızdakini suçluyoruz. Yanlış yaptı diyoruz. Beni kırdı diyoruz. Yani aslında bu söylemleri söylediğimiz kişi değil de Kendi içimizdeki kırgınlıklar mı?
Kendimize söylüyoruz. Evet. Yani kendi içimizdeki o yaralar bizden en yakın, özellikle en yakınlarımız tarafından en suçladığımız, yani burada en önemli nokta suçlamamak.
Değersizlik mi?
Hani hep bu şeyde duymuşsunuzdur, yargılamayın, suçlamayın.
Yorum yapmayın.
Neden yorum yapmayın, neden yargılamayıp yorum yapmıyoruz? Çünkü gerçek anlamı kaçırıyoruz o zaman. Yani hayat senin gözüne gözüne senin o içindeki çöz o duyguyu, bak rahatlayacaksın, özgür olacaksın, daha iyi hissedeceksin diyor. Ama sen o karşıda kızdığın insana o kadar çok öfke duyuyorsun, onu kendi içinde bir şey çözmeye çalıştığını fark etmiyorsun ki. Ama sen ona kızmadan şöyle bakabilirsen, işte diyelim kardeşinle kavga ettin ve onu suçladın. Orada diyeceksin ki dur, dur. O kardeşim değil, o benim aynam. O ben de hangi duyguyu açığa çıkarıyor? İşte beni çok değersiz hissettirdi.
Bana böyle davranamaz.
Değersizlik duygunu, davranamaz kısmını da at.
Evet.
Değersizlik duygumu çıkarıyor. Yani o bana bir aynalık görevi yapıyor. Benim değersizlik duygumu ortaya çıkarıyor. Peki ben o duyguyu görürsem ne olur? Bir şey fark ettiğinizde fark ettiğiniz şeyi değiştirebilirsiniz. Fark etmediğiniz anda değiştiremezsiniz ve tekrarlayan döngüler yaşarsınız. Ve bu hayatta hiçbir zaman da bu maalesef tekrarlayan döngüleri kimse yaşamak istemiyor. Çünkü herkesin canı yanıyor bununla ilgili.
İstemiyorum. Evet, orada mesela kendi değersizlik duygumuz oluyor ya. Hani mesela öfke, üzüntümüz aslında kendi değersizliğim, kendimizi değersiz hissettiğimiz için o duygular açığa çıkıyor.
Aynen. Aynen. Yani ben kendimi değerli hissetmeye başladığımda o zaman şunu evrende hani ben A dersem A veriyor ya bana. Ben içimdeki o duyguyu çözdüm. O değersizlik duygusu bitti. Hep gördüm, hep fark ettim. Böyle baktım hayata. O çözüldü.
Yani evet, o çözülünce o evet değerliyim
Ne olacak? Neyi yansıtacaksın? Değerliyim. Hayat ne verecek sana? Değerli olduğunu göstermek için başka daha güzel şeyler yaşatacak.
evet. Evet ve kendini değerli hissettiğin için de seni değersiz hissettirecek durumlara daha az maruz kalacaksın.
Tabii işte. Yani A dersek A veriyor ya, sistem o ya. Yani sistem şey demiyor yani.
Evet.
Bu olumsuzluk çok yaşadı, hadi biraz da olumlu bir şey yaşatayım demiyor. Yani sistem senin duyguna göre hareket ediyor. E sen o içerideki duyguyu çözmemişsin. Hep değersiz hissettirecek şeyler yaşayacaksın. Buna gerek var mı?
Yok.
Yok. Yani içindeki o duyguyu karşı tarafı suçlamadan, karşı tarafa herhangi bir anlam yüklemeden sadece o kişi bende bu hissi ne hissi uyandırıyor diye sorduğunuzda zaten o çıkıyor. Ya beni ay çok değersiz hissettirdi dersin zaten. O zaman onun üzerinde çalışacaksın. Karşıdaki kişiyi suçlayarak vakit kaybetmeye hiç gerek yok. Öyle düşünüyorum.
Evet, çünkü gerçekten herkes kendince çok değerli.
Evet.
Kendine özel bir yaratılışı var.
Ya bize söylenenleri biz almış kabul etmişiz. Mesela çocukluğumda bardak kırmışım. Annem beni suçlamış. Niye kırdın o bardağı? Aptal demiş mesela.
Evet.
Atıyorum yani.
Niye dikkat etmedin?
Sonra ben oradaki çocuk onu almış kabul etmiş. Ben aptalım, ben suçluyum demiş. Orada var. Tabii bu suçluluk duygusu çok daha yüksek boyutlarda olan insanlar da var. Daha az da var.
Evet.
Ama sonuçta her insanda var. Çünkü öyle yetiştirildik koşulsuz sevgiyi bilmediğimiz için. Bu sefer o çocuk seni yönetiyor orada. Yani sen birisi seni suçluyor. Çünkü hayat seni karşına suçlama çıkarıyor ki o duyguyu çıkarsın. Sen diyorsun ki Allah cezanı versin, sen suçlusun demek yerine işte ne hissettim ben burada, suçluluk, demek ki benim bir suçluluk duygum var. Yani o duygunu fark ettikçe, fark ettikçe o duygu senden çözülüyor. Bu sefer ne oluyor? Suçluluk duygusuyla ilgili bütün problemler yaşadığın bitiyor.
Evet. Yani bir daha bir kaza yaşadığında, bir tatsız olaya sebebiyet verdiğinde bunu daha rahat mı göğüsleyebiliyorsun yani suçlu hissetmeden?
Ben bunu yani şöyle söyleyeyim, yani bu konuda gerçekten kendim çalışma yaptım. Benim suçluluk duygum çok fazlaydı ve ben yıllarca hep suçlu olduğum konumların içinde buldum kendimi. Hep birileri beni suçladı ve ben hep isyan ettim. Hep karşılığı neden, yani ben haklıyım, neden suçluyorlar? Hani hep bu modda gezdim. Ama sonra bunu anladıktan, bu farkındalığa geldikten sonra bunun üzerinde çalıştığımda Nazmiye inanamayacaksın. Benim hayatımda beni suçlayan hiç kimse kalmadı. Ya da dediğin gibi suçlasa bile sen artık o duygu sende olmadığı için yani suçlu değilim ki. Hani geçip gidiyorsun sonuçta yani.
Evet, evet. Evet, buna sebebiyet veren ben değilim.
Artık sana acı vermiyor yani. O duygu sana acı vermiyor.
Evet.
Ve yani şöyle düşünüyorum. Bütün insanlıkta değersizlik duygusu var. Suçluluk duygusu var.
Öfke, endişe,
Öfke, endişe bunlardan kaynaklanıyor zaten.
kin. Tabii.
Yani o duygular, o değersizlik, suçluluk duygusu bunlar çözüldüğünde bile hayatının %70'i değişmeye başlıyor.
Evet, biz buna şey diyoruz. Zaten bunları bu şekilde yaşayabilmek çok büyük bir hafiflik. Cennette kalmak diyoruz buna.
Evet.
Evet.
<laughs> Cennette kalalım.
Yani örnek veriyorum. Evet. Evet.
Yani çok da uzatmayalım değil mi? İlk seferde böyle herkes böyle biraz merak edin bizi.
Evet. Şöyle toparlayalım. Evet, şöyle toparlayalım. Cennette kalmak yani ben de kendimce çok kısa bir süre içinde çok yakın bir akrabamla bir kendi yani dillendiremediğimiz fakat beni çok hoşnutsuz ve üzen bir şey yaşadım. O kadar çok öfkelendim ki üzüldüm. Nasıl olur ya dedim, ben bunu bu gerçek yüzlerini göremedim. Nasıl fark etmedim diye kendimi suçladım.
<laughs> Hak etmedim.
Evet, hırslandım, sinirlendim ve bu duygular beni cehenneme soktu.
Çünkü
Peki orada neyi fark etmen gerekiyor?
orada değer, kendi de evet değersizlik duygusu.
Değersizlik duygusu.
Ama aslında şunu düşünmem gerekiyordu yani. Ben o kadar değerliyim ki.
Böyle bir şey yaşamana bile gerek kalmayacak değerli hissetsen zaten.
Yani evet, sakın yanlış anlaşılmayalım. Biz değerliyiz, biz şöyle yüceyiz. Bu değil yani. Ben bir birey olarak, bir şahıs olarak o kadar değerliyim ki nasıl bunları yaşamak yani
Gereksiz.
gereksiz yani.
Gereksiz.
Onu nasıl anlatayım Fernaz? Ben o kadar değersiz değilim yani. Üzülecek kadar, kendimi hırpalayacak kadar.
Aldım, kabul ettimleri bırakıyoruz. Yani geçmişteki aldığın, kabul ettiğin her şeyi çözüp onları bırakıp hayatımızı değiştir, cennete, cennete, cennete çeviriyoruz.
Evet. Cennette kalmaya çalışıyoruz.
Çünkü bu dünya üzerinde hem cennet hem cehennem var. Bu bir bilinç düzeyi. Sen cennette yaşayabilirsin ama sen eğer bu duygularını çözmezsen cehennemdesin. Bir kere birlik bilinci isyanı kabul etmez. Birlik bilinci asla yargılamayı kabul etmez.
Yorum.
Yani seni sıkıştırır, yorumu kabul etmez.
4 kuraldı değil mi?
Evet.
Yargılama, yorum, öfke, endişe.
Yani bu tabii yani eğer biz o duyguları çözersek, çözdüğümüzde, yani ben bunu gerçekten yaşadığım için, yani kendi hayatımda değiştirdiğim için söylüyorum. Yani mesela ben suçluluk duygusuyla ilgili yaşadığım döngülerden çıktım. Gerçekten çıktım ve o kadar rahatlatıcı, o kadar cennet işte. Yani o çözdüğün, sende altta yatan her duygu senin cennetin olmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü artık onunla ilgili bir duygun kalmadığı için karşı taraftan sana gelse bile, hakikaten suçlasa bile sen artık yani onu önemsemiyorsun.
Hafifliyorsun. Evet.
O sana, senin canını yakmıyor öyle. Bu çok güzel bir şey. O yüzden herkesin çalışması güzel olur.
Yani geçirgen oluyorsun. Hani şöyle düşünün, bir süzgeçten nasıl, süzgeç nasıl geçirgenlik yapıyor? Bir geçirgenliğe bürünebiliyorsunuz yani. Hani onu çarpıp kalmıyor, akıp gidiyor.
Evet, o duygu sana çarpıp kalmıyor. Geçip gidiyor.
Akıp gidiyor.
Evet. <laughs> Neyse, çok uzatmayalım. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım bir katkı sağlamıştır. Yani bizim amacımız bu zaten. Bir de ikimizin enerjisi bir araya geldiğinde gerçekten çok güzel oluyor. Yani bir arada bomba oluyoruz.
Evet. Evet.
<laughs>
Artı şunu da söyleyeyim size, değerli izleyenler. İnsanların en mutlu ve anda kaldığı durumlar neler biliyor musunuz? Dans etmek, Bir düşünün, dans ederken ille dans etmeyi çok sevmeniz gerekmiyor. Kalktığınızda kendinizi müziğe saldığınızda o kadar mutlu oluyorsunuz ki, niçin biliyor musunuz? Çünkü sadece müzik ve siz varsınız orada. Ne geçmişi düşünüyorsunuz ne geleceği. O yüzden çok sevdiğinizin bir düğününde halay çekerken çok mutlu olursunuz. Bir çifte telli oynarken çok mutlu olursunuz. Şarkı dinlemek mesela. Bunlar frekansı yükselten şeyler.
Doğayla baş başa olmak.
Doğayla baş başa kalmak, insan, çocuk, hayvan sevmek. Bunlar yani. Şimdilik bu kadar.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.